Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines birde Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümlerde Anadolu yakasında Kadıköy ve Üsküdar taraflarını, Altunizade taraflarını inşa etmiştik. Çevre yolunun alt tarafında kalan son kısım olan Acıbadem tarafını tamamlamaya niyet etmiştik. Şu an için şöyle Hasanpaşa taraflarında inşa olmayan ufak bir bölgemiz var. Buraları tamamlayıp ondan sonra hemen yolun yukarısına doğru geçelim. Şimdi bu taraflarda neler var? Şöyle gördüğüm kadarıyla buralarda biraz ofisler vesaire var. Garajımızın devamı var. Ondan sonra da çeşitli binalarla burası devam ediyor. Şuradan bir ofis grubu daha kopyalayalım. Mesela şunu bir alalım. Bu tarafı birazcık canlandırmak için şu kenarda dursun. Onun dışında şuradaki ofisten de alıp mesela şöyle bir yere koyarsak birazcık verimli olur gibi duruyor. Buradan aslında bir yol versek bu tarafa daha mantıklı olurmuş ama buradaki evleri tamamlamak için olmazsa şuradan biz bir yol açarız. Şöyle kısacık bir yol bağlantısı bu tarafa verirsek buradaki binaların bağlantı işlerini çözer. Hem de şuradaki garajımızı daha mantıklı bir noktaya getirmiş oluruz. Şöyle bunu alalım. Şöyle yapsak olur mu acaba? Şöyle yapalım. Bir, bir tane de böyle yapalım. İki. Bir tane de şuraya verelim. Burayı kapatsın. Üç. Bir tane buraya dört. Şöyle buraya verelim. Beş. Bir tane de şöyle yapsak ne olur? Şöyle verelim. Diğer bina tipimizden de araya şöyle bir çeşit yapalım. Bir çeşit şuraya. Buraya iki tane verebilecek miyiz acaba? Yani biraz fazla zorlama oldu ama çok da darlaştırmayalım burayı. Ee, şurada bir yerde bizim pazar yerimiz var. Onun için pazar yerinin kenarını boş bırakalım. Pazar yerine tam hitap edebilecek bir asetimiz yok ama şurada şöyle bir açık alan bir şeyimiz vardı. Bunu koyalım buraya. Bu taraflara bereket olsun. O da işte şöyle bir tane de yanına böyle verelim. Burayı kapatsın. Pazar yerinden sonra burada bir şey var mı? Yok. Birkaç resmi bina falan var. Şundan bir tane verelim buraya. Bu da burayı kapatsın. Zaten böyleyle şeyi kapatır. Bu su muydu, elektrik miydi acaba? Yol bağlantısı sıkıntısı çıkartmasın bize. Şöyle kalsın. Onun dışında bu tarafta yine böyle müstakil binalar var. Şuradan yine birazcık şöyle ve şöyleyle burayı tamamlayalım. Yapacak bir şey yok.
Evet, burada bir tane de okul varmış. Okul nereye kurduk biz yakın zamanda, hiç buralara okul kurduk mu hiç? Okul, okul, okul burada. Şuraya da şöyle bir okul verelim. Onun dışında şuradaki parsele baktığımız zaman da burada çoğunlukla siteler var gözüküyor. Şurada şöyle küçük siteler var sanki. Şöyle, şöyle ve şu konsepte burayı dolduralım. Bunlardan da şöyle yapsak ne olur? Şöyle ve şöyle verelim. Tamam, yönümüz doğruymuş. Bir tane de böyle verelim. Geri kalan alana da şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Şunu buraya verelim. Şöyle şuraya da ofis verelim biz bir iki tane. Hatta sanki şöyle yapsak işimiz bitecek. Şöyle yanına da bir tane böyle otopark verelim. Şöyle son kalan yerlere de bir iki ağaç dikelim. Bizim işimiz çözülsün abicim. Şöyle. Daha da başka. Gerçi buralarda böyle yeşil olacak pek bir alan yoktu sanki ama. Son bir parsel kalmış. Burada ne var? Burada da böyle ofis mofis gibi bir şeyler var sanki. Şuradaki binadan bir tane alabiliriz buraya. Şöyle onun yanına da yine bu bizim ofis binamızdan bir tane koyarız. Bir tane de bundan koyarız. Herkes mutlu. Aa, bir tane de bundan buraya koyarız. Burayı tamamlar. Şu tarafa geçtiğimiz zaman ise ee, bu tarafta bir kere burada büyük alışveriş merkezi var. Onu inşa ederiz. Onun arkasında da siteler var muhtelif. Alışveriş merkezimizi buraya, şu alışveriş merkezi asetimizi bir şekilde kullanacağız zaten ama tam bunun sıfır noktasından mı başlıyor acaba? Gel bir daha. Aynen böyle uzunlamasına bu tarafa doğru gidecek. O zaman bir tanesini buraya koyacağız bunun. Bir tanesini de buraya koyacağız, öyle mi? Bu kadar geliyor mu? Vallahi geliyor. Biz bu kadar götürmeyelim. Bizimki bu kadar büyük alışveriş merkezi olmasın ama. Onun dışında yeni bir asset daha yaptık.
Ofis grubunda şu, bu tarz böyle cam mekanlı büyük binaları çözebilmek için. Onu da şöyle bir parçasını buraya koyacağım. Bir parçasını buraya koyacağım. Arada kalan yere de artık mecbur yine bu alışveriş merkezi asetimizi koyacağız. Şöyle yapalım. Buraya da bir otopark verelim. Böyle kalsın. Daha da fazla bir şey yapma şansımız yok. Gerçi kuleler muhtemelen kenar taraflarda duruyor bu asette ama yapacak bir şey yok. Bunun yan tarafında ne vardı? Yan tarafında da site var. Onun için de şuradakinden alalım. Gerçi bunlar yüksek katlı mı alçak katlı mı tam bilmiyorum ama böyle kalsın. Sonra şu tarafa geldiğimiz zaman burada yine muhtelif apartman tarzı binalar var gibi gözüküyor. Ee, şurada değişik bir yapı var. Burada değişik bir yapı var. Bunlara karşılık da site koyarız. Hatalı bir obje yerleşimimiz varsa lütfen arkadaşlar yorumlarda bilgi verin. Ona göre hemen düzeltelim. Buraya bir yere biz sanki bir, bir metro durağı kuracağız. Sanki hatırladığım burada bir yerde bir metro olması lazım. Ama şunun dibinde, ama başka yerde. Biz bunu düşünerek şöyle bir boşluk acaba buraya bıraksak mı? Şuraya da bir tane ofis koyalım bari de. Yapıldığına değsin işin, değil mi? Buraya da koyalım. Tamam, buradaki parsel hemen hemen bir şeye benzedi. Şurada bir parselimiz var ama sanki burada bir site mi var demiştik. Ne demiştik? Aynen, bu tarafa birazcık site koyacağız. Ondan sonra diğer taraflara devam edeceğiz. Şundan koyalım.
Şundan bir tane daha koyalım. Şöyle burayı doldursun. Geri kalan yerleri de yine binalarla hemen hızlıca dönelim. Şimdi tabii ee, bu bölgelerde altyapı ile ilgili pek bir şey yaptığımızı zannetmiyorum. Bu binaları kurduktan sonra buraya hızlıca elektrik, su vesaire vermek lazım. Şurayı da tamamladım mı? Buradaki işimiz rahatlayacak. Sanki bu bölgelere böyle bir okuldu mokuldu bir şey versek iyi olacak gibi. Burası birazcık şey kaldı. Zayıf kaldı. Şuraya bir okul verelim. Sonra bir yere bir tane bir polis merkezi gibi ne gibi bir şey verelim. Buralarda hiç öyle bir şeyimiz yok sanki. Değil mi? Yani aslında şuralara versek daha iyi. Şuraya verelim bunu. Burayı tutsun. İtfaiye sanki yakında bir yere koyduk. İtfaiye burayı da kurtarmamış zaten. İtfaiye de koyacağız buraya. Bu ikisini şöyle yan yana verelim buraya. Bu tarafı bunlar tutsunlar. Ondan sonra burayı yeşillik bırakırız. Biz bina inşaatlarımızda şöyle devam edelim burada. Hmm, buradan zaten çok yukarıya çıkmayacağız. Ha, burada askeri bir şey mi var acaba? Burayı gizlemişler. Ha. Askeri bir şey varmış. O zaman biz de oraya pek bir şey yapmayalım. Orayı yeşillik bırakırız. Normal bina kuralım. Şöyle yapsak ne olur? Değil mi? Şimdi burayı boş bırakacağız demiştik. Evet, böyle bir yapıyla buranın işini çözdük. Şimdi burada zannedersem askeri bölge var. Onun için burayı kapatmışlar. Yan tarafı da muhtelif sitelerle devam ediyor. Ee, şöyle bir yol mu uzatsak buranın çözümü için acaba? Çünkü bu tarafta benim besleyebileceğim alan kalmıyor binaları. Şöyle bir şey yapalım buraya kadar. Ondan sonrası artık olmaz. Şöyle bina seçeneklerinde başka yeni şöyle uzun binamız vardı bizim.
Başka da pek bir seçenek yok. Şu binamız var. Ha, bunu koyabiliriz buraya. Askeri bilmem ne vesaire kapsamına denk gelir. Diğer yerlere de şundan koyarız. Sırayla işimizi çözer, değil mi? Şöyle. Tamam. Peki buradan çevre yol tarafına yok. Buralar yeşillik. Sıkıntı yok. Şuraya sanki bir şey daha koysak birazcık daha yerimiz var gibi. Bir sıra daha bina koyalım şuraya. Şöyle bir yapıyla burayı tamamlayalım. Bundan sonrası yeşil alan. Bir ağacımız daha vardı. Böyle bizim güzel aralara atıyorduk ondan. Tamam, bayağı yeşillendirdik. Artık bundan sonrası kalır. Son bir bölgemiz var burada. Şuradan da biraz ilerleyebiliriz ama bunun tümünü bitirme şansımız bu bölümde birazcık zor gibi gözüküyor. Bu karşısında ne vardı köprünün? Yine muhtelif bahçeli evler vesaireler var. Bunları tamamlayalım. Şurada bir inşaat bölgesi var. Olmazsa inşaat bölgemizi hemen koyalım. Şöyle hop. Böyleymiş. Şöyle inşaat bölgesi de tabi bayağı büyükmüş şimdi. Biz onu dolduracak kadar büyük bir şey koyamıyoruz buraya. İnşaat bölgemizi verelim. Buraya da bu ofislerden şöyle bir şey verelim. Onun dışındaki yerlere de bir ofis, bir bina sistemiyle bir şeyler yaparsak sanki iyi olacak. Ee, çarşılığımız neredeydi bizim? Şuradan çarşılık verelim birazcık. Bir tane bundan koyalım. Ara sıra birkaç yere bunu yerleştiririz. Şuraya kadar gelsin.
Zaten mesken açığımız çok olduğu için mümkün oldukça çok mesken kullanmaya çalışıyoruz. Normalde burada bu kadar mesken yoktur eminim, yani birçok kısmı bunun aslında ofis mofis vesaire, ama bizim oyunda şu an için çoğunluk mesken olacak bu taraflar. Şöyle hızlıca son iki parselimizi de tamamlayalım. Bu tarafla işimiz bitsin. Şurada birkaç ara bölge var. Buralar madem kalabalık, biz de kalabalık bir şekilde binalarla dolduralım. Şunu birazcık daha geriden yaparsak sanki kalk kalk şöyle yapalım. Bundan da ilerletelim. Şöyle. Hı, güzel. Başka böyle önemli bir yapı var mıymış burada bizim unuttuğumuz? Yok, aslında aynı şekilde böyle devam ediyor. Bu grubu da tamamlayabiliriz. Şimdi birebir yolları benzetmeye çalıştığımız için haliyle bu sefer bina kurarken yön problemiyle karşılaşabiliyoruz. Burayı da şöyle gezelim. Bunu da böyle yapalım. Artık bunda sonraki kısım bir sonraki bölüme kalır. Şöyle. Evet, şöyle bir ara save alalım. Onun dışında bir altyapıya bakalım. Buralarda evet herhangi bir şey faaliyeti yapmamışız. Bunu tamamlayacağız. Buradan da Şöyle tamamlayacağız. Bir yerimiz kalıyor açıkta. Bunu verelim. Bir de şuradan bir ara bağlantı atalım. Su yeterli gözüküyor. Elektrik zaten kendini tamamlar. Şimdi bu taraflardan çalışan aslında bir hattımız var. Hat buradan çok kısa bir şekilde şöyle devam ediyor ama bu tarafları iyi kapsayamıyor. Halbuki buranın hatları normalde şöyle yukarıdan Ümraniye tarafından geliyor ama buraları hemen için inşa edemeyeceğimiz için biz buradaki halkımızı mağdur etmeyecek şeklinde bir otobüs hattı yapacağız. Biraz manipüle ederek yapacağız hattı. Buradan başlayacak. Buradan bir daha burada duracak. Buradan köprüye çıkmadan burada duracak. Köprüye geçecek. Buraya gelsin. Buraya gelsin. Hatta oraya gelmesin. Buraya gelsin. Pazara. Buraya gelsin. Ee, oradan belediyenin burasında durak var mı? Yok. Buraya gelecek mecbur. Oradan ee, buraya gelecek. Oradan Kadıköy'ün çarşıya gelecek. Oradan bu taraftaki duraklara gelecek. Tekrar çarşıya gelecek. Tabi burası ters yön. Buraya gelecek. Buradan içeri girip burada duracak. Buradan geri dönecek. Burada durmayacak. Şurada duracak. Değil mi? Burada duracak Hasanpaşa'da. Burada pazarda duracak. Sonra böyle Acıbadem tarafına gelecek. Böyle burada hattı tamamlayacak. Şimdi bu hattımızın adı ne olacak? sekiz Vali Evleri Kadıköy olacak. Araç olarak buna biz bir tane şu Ikaruslarımızdan verelim. Böyle hayatta kalsın. Buna bir tane otobüs vermemiz yeterli. Hadi iki tane verelim. Bu dolaşsın. Onun dışında şuraya bir yere bir taksi durağı. Nerede var taksi durağı assetimiz? Bir yerden asset kopyalamam lazım. Kadıköy tarafına vermemiş miyiz hiç taksi durağı ya? Neredesin sen? Şuradan. Taksi durağı. Ha, şurada varmış. Yol değil. Taksi durağı. Sen gel. Bir yere kuralım seni. Şöyle. Bunu da şuradaki alışveriş merkezlerinin yakınına bir yere koyalım. Ha, şuraya koyalım. Şuraya. Bu da bize buradan taksi versin. Şöyle. Çünkü bu tarafta böyle alışveriş merkezinin etrafında taksi maksi vesaire muhtemelen çoktur. Onun için biz de benzer bir şey yapalım mümkün oldukça.
Evet, şimdi bu bölümde ne yapmış olduk arkadaşlar? Kadıköy'ün kuzey tarafı ile ilgili bu Hasanpaşa taraflarını tamamladık. Buradaki binaları. Acıbadem'e çıktık. Bu taraftaki büyük iki kuleden oluşan alışveriş merkezinin etrafındaki siteleri ve mahalleleri inşa ettik ve tamamladık. Bir tane de yeni otobüs hattı inşa ettik. Otobüs hattımız bizim Kadıköy'den başlayarak böyle işte belediyenin o taraftan vesaire gidip Acıbadem tarafından buradan Vali Evleri denen yere gidiyor. Yani Acıbadem'in içini tamamlıyor. Ufak bir güzergah değişikliği yaptık. Yolun altından buradan yol geçirmedik. Böyle Acıbadem Köprüsü'nden gezdirerek hattı tamamladık. Bundan sonraki bölümde ne yapacağız? Bu geri kalan Üsküdar Devlet Hastanesi'nin arka taraflarındaki yerleri yapıp köprüye kadar olan kısımları tamamlamaya çalışacağız. Ondan sonra tekrar artık Anadolu yakasıyla bir süre işimiz bitecek. Yani şu bölgeyi e, Boğaziçi Köprüsü ile Kadıköy arasında kalan kısmı tamamladık. Daha sonra tekrar Kadıköy'den e, özür dilerim tekrar karşıya geçeceğiz ve karşı ile ilgili genişleme etapları yapacağız. Yani biz merkezden başlayarak arkadaşlar böyle çemberler çizerek haritamızı genişletiyoruz. E, asset limitlerine erişene kadar da şöyle bakalım, limitlere erişene kadar da devam edeceğiz. Yani şu an için yollarla ilgili veya binalarla ilgili limitlere erişmemişiz. E, limitlere erişmeye başladığımız zaman ne yaparız bilmiyorum. Çözüm bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.